Şumulül fıkhi, yani buradaki hü zamiri arkadaşlar fıkha dönüyor. Şumuluhu yani şumulül fıkhi, fıkhın şamil olmasıdır. Küllü mutadallibatil hayat, hayatın tüm taleplerine karşı fıkhın şumuliyeti fıkhın ikinci özelliğidir. Yemtazul fıkhul İslami anil kavanin, fıkıh diğer vaz'i kanunlardan ayrılır. Bi ennehu yetenavelu, ne diye ayrılır? Şöyle ayrılır. Bi ennehu yetenavelu alakatil insani selâs. İnsanın şu üç alakasını, ilişkilerini şamil olduğu için fıkıh diğer vazi kanunlardan ayrılır. Bu üç tanesi nedir? Alakatuhu bi rabbihi, Rabbiyle olan münasebeti ve alakatuhu bi nefsihi, kendiyle olan münasebeti ve alakatuhu bi müçtemai ve insanın toplumla, müçtema'la, yani devlet olur, toplum olur, kısaca bilmiyorum, devletle, e, toplumla olan münasebeti
Yetenavülü burada ne manaya veriyoruz?
şamil olur, kapsar. لِأَنَّهُ لِلدُّنْيَا وَلَا آخِرَ. Niçin? Yani fıkıh insanın üç tane, üç alakasını, üç tane münasebetini ele alır. Çünkü fıkıh dünya ve ahire, dünya ve ahiret içindir. Ve li'ennehu dinun ve devletun. Çünkü bu din ve devlettir. Ve ammun lil beşeriyeti. Ve bu beşeriyet için umumidir. Ve halidun ila yevmil kıyame ve kıyamet gününe kadar payidardır, devam edecektir. Anlaşıldı mı yani? Şimdi bunun temel birkaç tane sebebi var. Fıkhın insanın bu üç münasebetiyle, e, münasebetlerinden şu üç tanesiyle ilgilenmesinin temel sebeplerinden bir tanesi bir kere fıkıh dünya ve ahiretle ilgilenir. Fıkıh din ve devlet işleriyle, yani bu ister senin şahsi işlerin olsun, ister toplumla olan münasebetin olsun, fark etmez. Ve bu beşeriyet için e, geneldir. Yani bir insanlık için fıkıh diyoruz biz. Müslümanlar için değil. Tamam, dolayısıyla yani beşeriyet için, insaniyet için fıkıh diyoruz. O halde bu yani insanın e, insanla alakalı olan her insanla alakalı olan her ne varsa fıkhın da orada bir dahli vardır. Fe ahkamuhu külluha, fıkıh ahkamın tamamı. Şimdi burada küllüha'daki ha zamiri ahkam kelimesine dönüyor. Çünkü ahkam cemi mükesser olduğu için cemi mükesserler müfred müennes hükmündeydi. Dolayısıyla müfred müennes hükmünde olduğu için ona dönen zamirde ne oldu? Müfred müennes oldu. Fe ahkamuhu külluha. Yani fe ahkamu fıkhi küllü ahkamul fıkhi demek yani. Fıkıh ahkamın tamamı hepsi teteazeru fîhel akidetu vel ibadetu vel ahlâku vel muameletu. Fıkıh ahkamın hepsiyle akide, ibadet, ahlak, muamele olsun bunlar birbiriyle yardımlaşırlar, iç içedirler, paraleldirler birbirlerine. Niçin? Litahakkuki gayete rıza. Rıza gayesinin tahakkuk etmesi için. Şimdi burada şu ıı, cümle-i muterizeyi okuyabiliriz. Şimdi biyakadati zamir ve şuuri bil vacib ve murakabetillahi teala fissirri vel alen ve ihtiramil hukuk. Tabi tahakkuk etsin dedik. Rızanın tahakkuk etmesi için ama bu nasıl olacak? Biyakadati zamir ve şuur bil vacib ve murakabetillahi teala fissirri vel alen ve ihtiramil hukuk. İşte e, vacip denen şeyin ne demek olduğunu e, söyleyerek, ondan sonra Allah Teala'nın gizliden ve açıktan murakebesinin olduğunu, hakların e, hürmetini ve hakların e, ne kadar e, hakların sınırlarının belirlenmesi ve kişide vicdan denen şeyin uyandırmak. Bunlar aracılığı ile rızanın tahakkuk etmesi için akide, ahlak, muamele, ibadet bunlar hepsi birbiriyle münasebet halindedir. Anlaşıldı mı?
Daha ne, neyin tahakkuku için? Ve dume'nineti, yani gönül hoşluğunun, mutmainliğin tahakkuk etmesi için. Vel imani, imanın ve saadeti vel istikrar, mutluluğun ve istikrarın tahakkuk etmesi için ahlak, ibadet, inanç, muameleler bunların hepsi münasebet halindedir. Daha ve tanzimil hayatil hassati vel ammeti ve is'adil alemi küllihi. Şimdi ne dedik? Hayatın tanzimi, yani hassati, kişinin hususi, kişisel hayatının tanzimi, vel ammeti hatta kişinin toplumsal hayatı, yani toplumu tanzimi için ve is'adil alemi küllihi ve alemin tamamının mutluluğu için. Bunları tahakkuk ettirmek için, bunların nizamının tahakkuk etmesi için ibadet, ahlak, muamele ve fıkıh, bunlar, bu dört ahkam hep birbiriyle münasebet halindedir. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla yani burayı iyi anlamamız lazım. Şimdi biz fıkıh diyoruz evet ama fıkıh şu şekilde yalın bir halde düşünürsek fıkhın ifade ettiği anlam ve fıkhın inşa etmek istediği şey bir anda uçabilir. Biz fıkhi ahkam dediğimiz zaman da şer'i ahkam, bunların ispatı, bunların istinbat edilmesi dediğimiz zaman daha önceki derslerde de ele aldığımız üzere kelamdan bağımsız bir fıkıh düşünemiyoruz. Ahlaktan bağımsız bir fıkıh da düşünemiyoruz. Ha, disipliner olarak fıkıh sen alırsın, fıkıh yaparsın, o ayrı bir şey. Ama e, fıkhın üzerine kurulu olduğu temeller bunlardır. Hani bir ahlak olmadan, e, ne bileyim İslam'da bir ahlak düşüncesi var. E, Allah Resulü'nün e, önderliğinde, bunun şahsında e, mücessem hale gelmiş olan üsve-i hasene örneği olarak almış olduğumuz bir rol model var. Ve bunun bize sunduğu bir ahlak anlayışı var. Hadislerde, Kur'an-ı Kerim'de hakların, hukukun inşası, kişilerin birbiriyle olan münasebetleri ve yani bir zarar durumu tahakkuk ettiği zaman da karşılıklı olarak davalı ve davacının e, ta, takınacağı tavırlar, bunların hepsi e, ahlakla alakalı olan şeyler, muamelelerle alakalı olan, ibadetlerle alakalı olan, e, kelamla alakalı olan, yani e, teoriyle alakalı olan şeylerdir. Dolayısıyla aslında temelde bunu teori ve pratik şeklinde pratize edersek, teori ve pratik birbiriyle uyum halinde olması gerekiyor. Yani pratik nasıl inşa edilir? Her pratiğin üzerine inşa edildiği bir teori vardır. Dolayısıyla teori inşa etmeden pratiği inşa etme çok güç gözüküyor. Dolayısıyla burada şöyle bir şey oluyor. Şimdi teori dediğimiz zaman da e, bu bunun içerisinde kısmen ahlak giriyor. E, sonuçta ahlak felsefesi diye ciddi bir alan var. E, İslam'ın da bir ahlakı var. Ahlak anlayışı var. Nasıl İslam'ın bir inanç anlayışı, bir kelam anlayışı var. Sen buna binaen, bunlarla ilişkili olarak bir örüntü içerisinde fıkhı, pratiği inşa ediyorsun. Dolayısıyla teteazeru fîhel akîdetu vel ibâdetu vel ahlak vel muamele demek tüm teoriyle ve pratiğin birbiriyle olan münasebeti demektir. Anlaşıldı mı? Tabii peki bu şekilde bir münasebetin olmasının temel sebebi litehakkuki gâyeter rıza daha ve dume'nine vel imani ve saadeti vel istikrar ve tanzimil hayatil hassati vel ammeti ve is'adil alemi küllihi. Yani bu, bunlar gaye ediliyor. Gaye olarak ediliyor ve bunların tahakkuku için aslında tüm e, muameleler, ahlak ve ibadet ve fıkıh münasebet halinde oluyor. Ve min ecli tilkel gayeti, işte bu gaye dolayısıyla kânetil ahkâmul ameliyetu eyil fıkhu ve hiyelleti tetaallaku bima yasduru anil mükellefi min akvali ve ef'alin ve ukudi ve tasarrufatin.
Şamileten nev'ayn. Dedi ki kânetil işte bu gaye dolayısıyla ameli ahkam yani fıkıh oldu. Peki vehiye bu fıkıh nedir? Şimdi vehiye leti teta'allaku bima yasduru anil mükellefi min akvali ve efali ve ukudi ve tasarrufat. Bu cümle-i muterizadır. Cümle-i muteriza olduğu için aslında yani kânetin ismi ve haberi şu şekilde. Kânetil ahkamul ameliyetu şamileten. Tamam mı? Nev'ayni.
El ahkâm-ı ameliyeti ismi şamileten de haber.
Ameli ahkam. Evet. Ameli ahkam iki neviye şamildi. Tamam da peki ameli ahkam ne? Hiyelleti teteallaku bima yasduru anil mükellefi min akvali ve efali ve ukudi ve tasarrufatin. Fıkhi ahkam dediğimiz zaman da dolayısıyla bu aslında fıkhın konusu da oluyor. Fıkhi ahkam insandan sadır olan fiil, kavil, akit ve tasarruflarla alakalı olan şeydir. Tamam mı? İnsandan sadır olan, hani biz efal mükellefin diyoruz ya. Efal mükellefin dediğimiz zaman da işte bunlarla alakalı olan ahkamı kastediyoruz. Bizzat bu ahkam değil. Yani bizzat fiiller değil. Tamam mı? Fiillerinden, sözlerinden, akitlerinden ve tasarruflarından, insandan sadır olan şeyle alakalı olan ameli ahkamı kastediyoruz. Anlaşıldı mı? İşte bu fıkhın konusu oluyor ve e, fıkhın bu ameli konusu iki tane neviye şamildir. El evvel ahkamul ibadet, ibadet ahkamı, esani ikincisi ahkamul muamelat, muamelelerdir. Tamam mı? Şimdi bu şekilde arkadaşlar, şimdi burada tabii bunları detaylandıracağız. Bunların detaylandırılmasıyla birlikte aslında fıkıh e, hayatın her alanıyla, yani A'dan Z'sine kadar, her ince detayına kadar şamil olduğunu göreceğiz. Yani bu bir şekilde e, fıkhın aslında tanımı, tanımı ve fıkha dair olan tasarruf, tasavvurumuz da gelişecek. Fıkhın tanımı neydi? El-ilmu bil ahkamil el-ilmu bil ahkamil şer'iyyetil ameliyeti el müktesebu min edilleti tafsiliyetiydi. Şimdi evet söyledik de tafsili delillerden e, şer'i ameli, müktesep olan şer'i ameli ahkamın bilgisiydi. Tamam mı? Burada şer'i ameli ahkam dedik. Bu ameli olan kısmın muhteviyatını e, ele alacağız.